Çünkü bakıyorsun şimdi bütün haber bültenleri bunu şöyle veriyor. Mecliste kargaşa. Ya kardeşim bir dakika, mecliste kargaşa değil, adını koyalım. Kim kime vurdu? Niye vurdu? Kim hastanelik oldu? Sonuçta ne oldu? Haber böyle verilir yani. Mecliste karmaşa, yumruklar konuştu. Sanki böyle sıradan bir gündeyiz abi. Sanki Muhammed Ali Clay çıkmış orada. Dünya şampiyonası boks şeyinde yumruklar konuştu. Yumruklar konuştu. Boks müsabakasında verilir. Yumruklar konuştu. Bunun adı nedir biliyor musun? Rezalettir bunun adı. Habercilikte adı. Yumruklar konuştu. İstenmeyen hareketler. Kim yapmış? <laughs> Onda orası yok. Oraya girme yani. AKP'liyim ama şiddeti meşrulaştıran resmen AKP artık. Bunu da protesto ediyorum diyor bir tane izleyicimiz. Soğudum resmen diyor. Drummer Liberty. Soğuyun abi. Yani kim meşrulaştırıyorsa soğur. Yarın bir gün CHP mi meşrulaştırıyor onu da soğur. HDP mi? Kim mecliste yumruk yumruğa giriyorsa soğuyalım. Ne kardeşim biz siz oraya yumruk yumruğa girin diye mi görevli? Kafes dövüşüne mi gittiniz oraya yani? Ne bu şiddet bu celal? Ne oluyor oraya yumruklayınca dur abi AK Partili olarak göğsün mü kabarıyor? Öbürü orada CHP'li bilmem ne. Bravo abi bizimkiler nasıl yumruk yumruğa girdi mi diyor. Meclise gönderdik ya. Seçtik meclise gönderdik. Adamların haline bak ya. Karayokuyumcu diyor ki AK Partili olsa bile sokakta yumruklasan hapse girersin. Mecliste dokunulmazlık var. Dokunulmazlık, kürsü dokunulmazlığı kaldırıldı ama yumruk dokunulmazlığı var. Bu bütçe görüşmelerinde zaten meclis yılda bir kez gündemimize geliyor. Bazen bir bütçe görüşmesi olacak da şey olacak. CHP'li Engin Altay bütçe görüşmelerinde oyun oynarken yakalanmış. Kim yakalamış? Arkasında Fuat Oktay konuşurken birileri çekmiş. Milletvekili milletvekilinin kurdudur diyebiliriz yani. Poker mi oynuyormuş? Ben tam göremiyorum görüntüyü ama. Çok tuhaf olaylar var abi. Bizde nasıl bu işler bilmiyorum. Ben dün diyordum ki ya herhalde diyordum yani AK Parti minimum 8.000'den açar asgari ücretin kapısını. Hatta işte dün Şeref Oğuz dedi ki, Şeref Oğuz mu dedi, bir izleyicimiz konuğum dedi. İşte şey dedi, önce 8.000'de açar sonra der ki 1 Temmuz'da da 10.000 yapacağım asgari ücreti. Ya da ben demiştim ki Mayıs'ta yapar. Hani daha da insanları şey yapmak için tam seçim öncesi. Fakat işçinin hakkını savunan Türk İş, Bir açıklama yapıyor. Sayın Atalay yapıyor. Değil mi? Atalay Bey'in ilk adı ne ya? Onu bak unuttum. Diyor ki 7785 lira sınırıyla masaya oturacağız. Bu bizim kabul ettiğimiz rakam değildir. Bu rakam masaya otururken kullanacağımız bir alt sınır. Bu rakamın altında masaya dahil oturmayız. Ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Ergün Atalay'ın bu pazarlık şeyine göre. Bu şeye benziyor. Halıcıya gidiyorsun. Halıcı diyor ki halıcı diyelim 15 bin liradan satacak. Sen diyorsun ki 12 bin liradan. Başlayalım pazarlığa. <laughs> Abi tam tersi olması gerekmiyor mu yani? Pardon. Sen diyorsun ki 15 bin liradan başlayalım hazır. Tam halıcı tam pazarlık olmadı. Yani normalde yüksek vermen gerekmez mi yani? Sen eğer bir şeyi hani yüksekten aşağı doğru düşmez mi? Pazarlık böyle değil mi? Halıcıysan diyelim Türk İş, sen diyorsun ki ya 15 bin lira olması lazım. Karşıdaki demesi lazım ki 12 bin. Sen şimdi diyorsun ki benim tabanım 15. Onu arttıracağım. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? <laughs> Ya gerçekten benim aklım almıyor. Ya Türk İş kimin yanında? Ben onu da anlamadım. Hani Türk İş Başkanı. Ya da böyle bir iletişim kazası mı diyelim buna en kibar haliyle. Siz hiç böyle bir pazarlık duydunuz mu? Tabandan başlıyoruz, yukarıya doğru arttıracağız. Halıcıya gidiyorsun, halıcı diyor ki 15 bin liradan başlıyoruz. <laughs> Sen müşteri olarak diyorsun ki okey 15 bini alıyorum. Hayır, 16 bin olacak. <laughs> Ya ne diyorsun abi? Böyle bir pazarlık olabilir mi ya? Vallahi benim aklım almıyor yani hani. Türk İş 7785 liradan başlatmış. Düşün, Hak İş 10 bin lira diyor, DİSK 13.200 lira diyor. Sendikaların asgari ücret şeyi. Türk İş tam Turkish. <laughs> Ben böyle pazarlığı ne kapalı çarşıda gördüm ne de gittiğim herhangi bir yerde gördüm. Bu da sanırım bir başka bir şey hani. Açık arttırma gibi. Bak Oğuzhan diyor ki açık arttırma gibi. <laughs> Türk İş Başkanı olayı yanlış anlamış. <laughs> O herhalde şöyle düşünüyor şimdi. Gidiyorsun böyle şey yapılıyor ya hani. İşte başlıyorsun. Tabloyu satacağım. Ne kadardan? Asgari ücreti satıyorum. 7785. Evet. Evet, İçişleri Çalışma Bakanı 7900. Evet. Maliye Bakanı 8000, 8000. Evet, DİSK Başkanı 8100. Böyle bir şey mi yapmayı düşünüyor? Anlamadım yani. Vallahi bazen aklım tutuluyor ya. 8 milyon kişi asgari ücreti, bir de diyor ki Türk İş Başkanı açıklamasını dinledim. 8 milyon kişi ilgilendiriyor. Çok üzücü diyor. Çok yanlış bir gözlem. Bence Türk İş Başkanı olayın farkında değil. Şu anda asgari ücret belki 8 milyon kişi asgari ücret alıyor ama Sadece mavi yakalıları değil, beyaz yakalıları da herkesi ilgilendiriyor. Biz mesela zam yapalım dedim. Dedim ya Kenan ne yapıyoruz yani, yılbaşı geldi hani bir ekibe ayarlama yapalım. Dedi ki herkes dedi şeyi bekliyor dedi. Asgari ücret artışlarını. Etrafıma bakıyorum pek çok beyaz yakalıya yapılacak zam miktarı asgari ücrete göre belirleniyor. Yani Türk İş sadece işçinin ya da DİSK sadece işçinin kaderini belirlemiyor. Şu anda Türkiye orta sınıfının kaderini belirliyor. Alacağı maaşı, evine gireceği peyniri, ekmeği belirliyor. 8 milyon kişi değil arkadaşlar. Bunun bir, yani birisi Türk İş Başkanı'na gidip bir dakika bu iş böyle olmaz. Sen 8 milyon kişinin değil yaklaşık 20 milyon kişinin kaderiyle oynuyorsun. Belirleyeceksin. Çünkü oradaki yüzde artışı artık ne yazık ki bu iyi bir şey diye söylemiyorum. Kötü bir şey. Ama Türkiye'de ne yazık ki orta sınıf çöktüğü için beyaz yakalıların çoğunun gözü de eskiden hiç bakmazlardı. Önlerine bakarlardı. Şimdi artık bakıyorlar. Bakıyorlar ve diyorlar ki ne kadar olacak asgari ücret? Biz de ona göre arttıralım şeyleri. İşveren nasıl ödeyecek? Vallahi bilmiyorum. İşveren biraz az kazanarak ödeyecek. Yani ihracat patladı ya, şey patladı ya. Evet, herkes zora düşecek ama yani bu enflasyonda yani burada böyle bir şey ucuz demagoji yapmak istemiyorum. Ama yani şunu da yapmak istemiyorum. Hani geçen gün vardı ya bir örnek. Yıllık karınız ne kadar? 2 milyar 900 milyon. O kadar değilmiş ya. 1 milyar 900 milyon. EYT'liler emekli olursa 500 milyon vermek zorundayız. O bizi zora düşürür. Vah vah vah, çok üzüldüm yani. Birazcık da zora düş o zaman yani. 1 milyon 900 kar etme de 1 milyon 400 kar etmiş ol. 1 milyon diyorum. 1 milyar 400 milyon kar etmiş ol. Haklısın. İşveren için yani böyle kafadan böyle işte abicim hani böyle var ya bazı şeyler. Kahrolsun işverenler. Böyle bir kafa da var. Orada değilim. Ama ne yapacak bu insanlar, ne yiyecekler abicim? Taş mı yiyecekler? Yani Disney Plus'ın yeni orijinal filmi Recep İvedik Galası'na davetlisiniz. 8 Aralık Perşembe. Şeyi yollamış. Şahan şu anda canlı yayında. Dün de Candaş Tolga Işık'ın programına katılmış. Ben de mesaj attım. Ne o dedim, Disney Plus'ı eleştirdik diye dedim bize röportaj vermiyor musun dedim. <laughs> Oysa konuşmuştuk. Verecek de unutmuş. <laughs> Şahan dedi ki her zaman gelirim dedi. Yani Candaş çok aradı da o yüzden dedi yani şeyde. Ama güzel bir şey söylüyordu. Güzel bir yorum yapmış programda. Hepsini seyretmedim de sosyal medyaya düşen kısmından söylüyorum. Millet diyormuş ki ya osuruğunuzu çekip yayınlıyorsunuz, bu kadar para kazanıyorsunuz. Diyor ki birileri izliyor, tekil insanlar sinemaya gidiyor. Bilet sayısı bu diyor.
İşte demişler ki hadi bakalım osuruyor, geğiriyor, milyonları götürüyor demişler, eleştirmişler. O da diyor ki Şahan, hadi götür o zaman sen de diyor. Hadi bakalım çekin kendi osuruğunuzu, kaç kişi izliyor. Olmaz yani, çünkü hikaye bu değil. Olay o karakteri yaratabilmek, seni sürüklediğin hikayeyi üretmek demiş.